Evet, şimdi bu aşı meselesini, pandemiyle mücadelede neler yapıldığını, nerede durduğumuzu ve bu konuyla alakalı pek çok soruyu bir değerli bilim insanına yönelteceğiz. Şimdi K R T Akşam Haberleri'nin konuğu çocuk göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Elif Dağlı. Elif Hocam, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar.
Şimdi biraz da sizin alanınıza, sizin branşınıza girdiği için e, küçük yaştaki e, evlatlarımızın, kardeşlerimizin durumuna ilişkin önemli bir karar diye görüyorum ben bu biontech aşısının on iki on beş yaş grubundaki çocuklar için de kullanımına onay verilmesi. Siz e, nasıl değerlendirdiniz bu haberi duyduğunuzda?
Ee, çok memnun olduk gerçekten çünkü şu anda Türkiye'de de çocuk e, COVID hastalarının sayısı hızla artıyor ve yoğun bakımlarda da hastalar var, ağır geçirenler var. Ve e, aslında e, çocuk yaş grubuna aşının iniyor olması e, pandeminin sonuna yaklaştığımızın bir işareti gibi bir ümit doğuruyor bizde. E, ayrıca aynı firma e, sadece on iki on beş yaş grubu değil, altı aylıktan başlayarak iki yaşına, iki yaştan beş yaşa ve beş ile on bir yaş arasında da aynı denemeleri sürdürüyor. E, bu on iki on beş yaş arasındaki yaptığı çalışmada yüzde yüz etkinlik tespit edildi ki çok e, iyi bir e, sonuç bu. E, çalışmaya katılan iki bin iki yüz altmış e, kişinin e, yarısına plasebo, yarısına aşı verildi ve e, aşı uygulananlarda hiç COVID görülmedi. E, ve e, diğer grupta da on altı kişide COVID görüldü. E, erişkinlerden daha etkin bir sonuç ortaya çıktı. E, onun için son derece sevindirici. Yan etkilerde ciddi bir yan etki göstermeye de erişkinden farklı değil e, bu aşı sonuçları. E, bizi e, çok ümitlendirdi. Tabii bu e, laboratuvar yapılan deneyler, e, sahada yapılan e, çalışmalar biraz daha farklı olabilir ama mesele aşıya ulaşmak. Yani o aşı etkin oluyor ama hani güzel bir çikolatayı uzaktan bakıyorsunuz ama alamıyorsunuz gibi.
Evet.
E, biz e, aşıya ulaşamazsak o yaş gruplarında pandeminin sonunu görmemiz mümkün ola-, olamayacak tabii.
Evet, Sayın Dağlı, şimdi teorik olarak düşündüğümde şöyle bir umuda da bizi e, kaptırması açısından önemli buldum ben bu haberi. Şimdi o yaş grubundaki çocuklarımızın öğrenci olduğunu düşünürsek ve yeniden normal hayata dönüş ya da açılma e, sürecinde en önemli önceliklerimizden birinin de eğitim alanını açmak olduğu düşünülürse, ideal olarak çok yaygın bir şekilde çocuklarımızı aşılayabilirsek belki eğitimden başlayabiliriz tam açılmaya diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Ee, çocuklardan önce öğretmenlere ulaşmamız lazım ama kuşkusuz e, öğretmenleri aşıladıktan sonra çocukları da aşılamak çok e, yerinde olacaktır. Ama çalışan bir kitle var ki Türkiye'de biraz önce sizin de haberlerde bahsettiğiniz gibi özellikle mavi yakalılar, orta yaş grubunu oluşturanlar hiçbir şekilde e, aşıya ulaşamıyor ve e, İstanbul'daki e, hastalanan, hastalanan grup ve e, e, kaybedilen e, grubu oluşturan onlar oluyor. Dolayısıyla aşı adaletini sağlamamız lazım. Artık şu grup bu grup değil, e, tamamen herkese açmak lazım. Nasıl Amerika Birleşik Devletleri'nde artık alışveriş merkezlerinde buyurun size aşı yapalım diye ücretsiz aşı yapılıyorsa, e, yaş gruplarını e, tamamen e, artık sınıflamadan yapmamız gerekiyor gibi görünüyor ama e, ben e, bakıyorum e, çok ümitli değilim çünkü şu anda iki aşısını olmuş e, nüfusumuz yüzde on iki nokta üç e, ve tek aşısını olmuşlar yüzde on yedi nokta üçte kalıyor ki bu Türkiye'yi bir hayli aşağılara götürüyor.
Tabii.
E, İsrail e, örneğin yüzde altmış iki nokta yedisini aşılamış vaziyette. E, Şili e, bizim e, çok e, kalkınmış görmediğimiz Şili yüzde kırk dört nokta sekizini aşılamış vaziyette halkının. Dolayısıyla aşı güzel, e, yapılırsa çok iyi sonuçlar verecek ama ulaşalım, hızlanalım, bir an önce bitirelim ve her yaş grubuna inelim. En önemlisi bu.
Evet, şimdi aşı adaletinden söz ettiniz. Bu tabii en önemli hedeflerimizden biri ama bir yandan da bu e, kapanmanın sonuçlarını e, hızla alıyoruz gibi bir izlenim var. İzlenim diyorum, e, doğal olarak Sağlık Bakanı, yani bu politikayı yönetme durumunda olanlar çok hızla bir aşama kaydettiğimizi ve işte vaka sayılarının e, çok hızla e, azaldığı illeri açıkladı. E, ve ortalıkta hani pek bilimsel olmadığını bildiğimiz hedefler dolaşıyor. İşte beş bine indirirsek vaka sayılarını vesaire. Sizin bu konuda biraz daha kuşkucu izlediğinizi ve şu anda henüz böyle bir açılmaya falan kalkışmak için erken olduğunu düşündüğünüzü biliyorum. Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ee, biz salgın biliminde hep söylediğimiz gibi kehanetler olmaz. Evet, hesaplar yapılır, beklenen sonuçlar ortaya çıkar. Ee, ben bugün baktım, acaba Turizm Bakanımızın daha önce söylediği sayıyı on yedisinde tutturabiliyor muyuz ayın on yedisinde diye. Ee, ondan hızlı gidiyoruz gibi görünüyor. Ee, aşağı yukarı günde iki bin beş yüz ile üç bin arasında e, vaka azalması e, görüyoruz. Bu e, yani koşar adım aşağıya gidiyoruz gibi ama yaptıklarımıza baktığımız zaman bunları gerçekleştirecek büyük hamleler yok aslında ortada. Ee, onun için e, biraz e, iyimser tahminler gibi görünüyor elimizdeki.
Şimdi hocam sözünüzü kesiyorum, özür dilerim. Sayın e, Sağlık Bakanı'nın yaklaşık on dakika önce Twitter'da paylaştığı bir mesaj var. Onu da okuyayım, tam da bu bahisle e, ilgili. Onu da değerlendirmenizi isteyelim. Diyor ki Sayın Fahrettin Koca, İstanbul'da sağlık yöneticilerimizle salgının seyrini değerlendirdik. Vaka sayısı ve poliklinik e, başvuruları yüzde altmış beş azaldı. Hastaneye yatışlarda yüzde elli, yoğun bakıma yatışlarda üçte bir oranında düşüş var. İstanbul gösterdiği sabrın meyvesini alıyor, salgını durdurmak elimizde diyor. Ne diyorsunuz hocam?
Şimdi tersten başlayalım. Salgını durdurmak elimizde hiç şüphesiz ama bir türlü durdurmadık. O zaman neden durdurmadık madem elimizdeydi diye düşünmek lazım. Bir e, seneyi geçmiş vaziyette biz bunda kaçıncı piki yapıyoruz? E, ondan sonra gelelim sayı meselesine. E, ben e, arkadaşlarımla sık sık konuşuyorum. Özellikle pandemi hastanelerinde çalışan arkadaşlarımla ve sayıları takip ediyorum. E, bu sayılar maalesef o kadar e, iç açıcı değil. Gerçekten şunu söylüyorlar. Hasta sayımız azaldı. Ne kadar azaldı? Öyle yarısı, üçte biri falan değil. Ee, burada e, bir hani yoğun bakımlar nefes aldı. Yoğun bakıma geldiği zaman bir hastanın yatacak birkaç yatağı var şu anda. Eskiden yoktu, sedye bile yoktu. Hastayı masanın üstüne bırakıp gidecek vaziyetteydi yüz on iki getirdiği zaman. Şimdi bundan çıktık ama şöyle bir şey var. Hani e, böyle ferah ferah bütün hastaneler rahatladı, doktorlar e, artık hiç iş yapmıyor gibi bir durum yok. Ee, üstelik İstanbul'da büyük bir fedakarlık yapıldı da bunun sonucunu aldık gibi de düşünemiyorum ben. Nerede fedakarlık yapıldı ben bilmiyorum. Ee, aslında kapanma dediğimiz şeyin gerçekten kapanma olmadığını hepimiz biliyoruz. Ee, çok kalabalık, e, yani hasta gelecek telefon ediyor, kusura bakmayın trafikteyim yetişemiyorum diyor. Yani e, bu kapanmada nasıl oluyor da trafik yoğunluğunda hastalar bir yere yetişemiyorlar? E, düşünmek lazım ama netice itibariyle söylemek lazım.
Evet.
Bir tek farkı oldu diye düşünüyorum ben. Restoranlar kapandı. Bu çok ciddi bir bulaş kaynağıydı. Maskelerini indirip insanlar birbirinin burnunun dibinde bir şey içiyorlardı, yiyorlardı ve kendilerini e, bulaştan muaf hissediyorlardı psikolojik olarak.
E, bunu durdurduğumuz için biraz fark olmuştu.
Şimdi
Yoksa hayatımızda büyük fedakarlıklar yaptığımızı düşünmüyorum ben.
Evet, şimdi hocam maskeleri indirmekten ve o mekanlarda yemek içmekten söz ettiniz. Ben bir ekleme daha yapacağım ve size pas atacağım. Şimdi sizin çok hassas olduğunuz bir konu tütün e, alışkanlığı ve bunun e, hem insanların normal zamanda sağlığına olumsuz etkileri hem de Covid'le mücadelede önemli bir e, negatif etken olması meselesine getireceğim. O söylediğiniz mekanlarda bir de sigara içiliyor. Fosur fosur sigara içiliyor ve bu sabah ben e, sabahki yayınımda paylaştım.
Evet.
Dünya Sağlık Örgütü'nün bir görseli, bir uyarısı vardı. Covid hastalığının ağır geçirilmesine en az yüzde bir buçuk oranında daha fazla etki eden bir faktör tütün. Şimdi hem bunu hatırlatacağım, bu konudaki görüşünüzü e, rica edeceğim bir göğüs hastalıkları uzmanı olarak, hem de e, bir yandan içkinin yasaklanması yoluna gidilirken sigara konusunda niye böyle bir hassasiyet gösterilme, gösterilmediğini siz anlayabiliyor musunuz?
E, anlayabiliyorum ama iyi bir şey çıkmıyor altından, onu söyleyeyim baştan. Şimdi sigara meselesi, bir kere içen birisi ağzından onu boşaltırken, tekrar dumanını salarken dışarıya bir, e, güçle diye üfleyerek dışarıya salıyor. Dolayısıyla akciğerin içinden çıkan bütün hava ve taşıdığı tanecikler de karşıya ulaşıyor, daha da fazla ulaşıyor. Normal nefes almaktan farklı bir şey bu. E, karşısında eğer P C R pozitif birisine yemek yiyorsanız ve o da sigara içiyorsa siz oradan çok, e, sayıda virüs alabilirsiniz. Ayrıca, e, yapılmış çok çalışma var. Hem, e, bağışıklık sistemi üzerindeki etkileri nedeniyle hem damar üstündeki etkileri nedeniyle bakarsanız risk grubunu oluşturan, yani yoğun bakıma yatmayı neden olan bütün hastalıklar aslında sigara kullanımıyla ilişkili hastalıklar. Tansiyondan tutun, diyabetten, kalp hastalıkları, damar tıkanıklıkları, e, ama ayrıca gösterilmiş çalışmalar var. Biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi hastane yatmış olanların hastalık ağırlığını, e, söylediniz. Ben bir Türk çalışmasından size bahsetmek istiyorum. Türk Covid diye bir çalışma. Türk Toraks Derneği'nin üyeleri tarafından çok merkezli yapılmış bir çalışmadır. E, ve burada gösterildi ki hastaneye yatmış olan hastaların sigara içenlerinin üç nokta yetmiş yedi kat daha fazla öldüğünü gösterdiler. Bu bir Türkiye verisi. Yani neredeyse sigara içenler, e, hastaneye yattıysa dört kat daha fazla ölüm riski taşıyorlar. Bu çok ciddi bir sayı. E, dolayısıyla, e, tütün tüketimini bu sırada azaltmak son derece önemli. Bu sadece tütün değil, nikotin de aynı zamanda. Yani elektronik sigara, ısıtılmış tütün ürünleri, nargile gibi ürünlerin de kesinlikle kullanılmaması lazım. E, ve dünya örneklerine baktığınız zaman e, herkes işte, e, internetten, büyük uluslararası biliyorsunuz internet, e, satış noktaları var.
Onlara girip baktığınız zaman da listeyi veriyor. Yani bir kapanma sırasında hangi ürünler satılabilir diye. Bu listenin içerisinde sigara ben hiçbir yerde bulamadım. Ee, özellikle Güney Afrika buna çok dikkat etti, Hindistan dikkat etti, Asya Pasifik ülkeleri çok dikkat etti. Ee, ve e, diğer taraftan da bazı veriler var elimizde, kanıtlar var, bunlar da yayınlandı. Sigara firmaları e, bu e, kapanma sırasında zaruri ihtiyaç listesine kendi ürünlerini sokabilmek için devletlere, çeşitli hükümetlere rüşvet verdikleri ispat edildi. Bu çok ciddi bir e, durum. Yani eğer bir ülkede e, bu kadar zararlı bir ürün e, çok hayati ihtiyaç gibi hala satılıyorsa, diğer taraftan e, böyle bir ilişkisi olmamasına rağmen içki satılmıyorsa, bunun arkasında başka şeyler aramak gerekir. Bir e, belki yaşam tarzı farklılıkları e, gündeme gelebilir. Diğer taraftan da sigara endüstrisinin gücü ve etkisi e, dikkate e, çekilebilir. E, o nedenle e, ben hızla düzeltilmesi gereken önemli bir husus olduğunu düşünüyorum. E, muhtemelen biz e, pazartesiden itibaren açılacağız ama bu son kapanmamız olmayacağını tahmin ediyorum e, uygulamalarımıza baktığım zaman. Maalesef keşke öyle olsa, olabilseydi. Ee, onun için bir daha eğer kapanacak olursak sigara kesinlikle, tütün her türlü ürünün e, yasaklanması lazım. Ayrıca Türkiye'de nargile kafelerin bir daha aça, açılmamak üzere kapanması lazım. Onlarda çok daha yüksek kapasiteli bir üfleme meydana geliyor ve daha büyük hacimde e, solunum e, materyali paylaşılıyor insanlar tarafından. E, başlı başına bir e, mikrop fanusu diyebilirsiniz nargile aparatına.
Peki Sayın Elif Dağlı, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Evet, akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar. Profesör